Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben OYUN Kafa kanalından Muhammed. Bugün sizlerle beraber tekrardan Standoff oynayacağız arkadaşlar. Bugün de yine 4 parmak, artık 4 parmakla oynamaya çalışacağız. Çünkü 4 parmak aslında zor diye biliyordum da kolaymış. E, şu an dün ilk 4 parmakla oynadığım videoyu attım. Bugün de bakacağım, gelişim varsa daha iyi Standoff videoları gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yorumlarda şu M60'ı nasıl alabiliriz diye gösterir misiniz? Çünkü ben hiçbir şey anlamıyorum. Her neyse, daha fazla uzatmadan kanalıma like atıp abone olabilirsiniz. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi girdik maça. Ah be, vurdular ya. Her neyse. Şuradaki maviler çok sıkıntı geliyor arkadaşlar. Ana orada saklanmış, görmedim ha. Çok değişik ya. O diyor arkadaşlar, çok iyi ilerliyorum. Haydi. Arkadaşlar oraya bir girdim. 6 tane kill aldım ha.
Bıçakladı beni ya. Adamı öldürdük en azından. Vurulduk. Çok değişik arkadaşlar. Şu an fazla konuşmuyorum ama ya aslında böyle dört parmak daha iyi oynamak. Dört parmakla oynamak daha iyi bence. Arkadaşlar her bir yerden sıktılar. Da. Şöyle geçelim bakayım. Canım üçtü zaten, her an ölebilirdim yani. Çok beklemediğim bir şey değil. Galibiyet, evet. Arkadaşlar aslında artık daha iyi oynamaya başladım. Böyle dört parmak aslında daha bir iyi oldu. Bakalım.
Çıkalım. Her neyse arkadaşlar, diye bir tura geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, başladık. Evet. Isınma ve şey. Bunları da yeneceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Ya sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor, anlamadım ki ya. Ya aha. Al işte. Yani anlamıyorum. Çok değişik. Hile satın alanlar da oluyor aslında. İlk başta dedim acaba hile mi satın alsam falan. Her neyse, adamı tuzağa çektik, en azından öldürdü. Ya bizim oyuncular gerizekalı aslında. Yoksa kazanılacak bu maç yani. Oy arkadaş, iki tane headshot attık bir de. Ulan adam baygın değil miydi? Hadi.
Ya şarjör yok. Ya vurdu illa ya. Bir saniye. Çok sıkıntı. Arkadaymış he. Ya bu tam tam yerinde şarjör bitiyor. Ulan telefon kastı ya. Dur. Arkadaşlar aslında daha iyi oynuyoruz. Böyle. Yenilgi. Aslında bunları yeneceğimizi düşünüyordum ya. Çünkü çok saçma. Aslında 5 kişiler. Bir zahmet yensinler aslında. Ee, yine çok iyi bir maç çıkarttık aslında. Yani 12 kill aldık. Bir tane yerde iki tane kafa üst üste. Çok iyi ya. Bir tane de kutu açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Silah da hediye etti. İyi oynadık. Artık iyi oynuyoruz yavaş yavaş. Profesyonel olacağız. Ee, bu videoyu beğenin arkadaşlar. Eğer siz de beğenirseniz ben videoları daha devamını getireceğim. Daha devamını geldikçe ben pro olacağım. Pro olunca sporcu olacağım. <laughs> Ben çok boş konuşuyorum. Neyse. Evet. Şimdi mağazaya girelim.
Arkadaşlar, şu gelirse çok iyi olur. Şu. Ya şu olmasın da şu gelirse çok iyi olur. Hadi bakalım ne gelecek. Ya iyi bir şey gelmedi ya. Her neyse. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.